Münazarat yirmi. Eğer siz tembel kalıp da onun yolunu yapmazsanız, tembellik etseniz yüz sene sonra tamamen cemalini göreceksiniz. Şark bölgesinin şartları ile ülkemizin batısının şartları arasında çok büyük farklar vardır. O zamanlar ülkenin doğu bölgesinin hem toplumsal yapı noktasından hem de coğrafi yapı noktasından batıya nispeten bir geri kalmışlığı vardır. Aşiretçilik ve aşiretin normlarını oluşturan törelerin çoğu cumhuriyet ve demokrasi ile çelişmektedir. En azından demokrasinin gelişim ve yerleşimi menfi anlamda etkileyen unsurlardır. Husumet, cehalet, sarp dağlar vurgusu bu manayı işaret eder. Bir gelişme, bir inkişaf olmuştur. Lakin bölge insanında halen Bediüzzaman Hazretleri'nin tespitlerinin emareleri vardır. Bu sebeple devlet ve millet el ele verip bu hantallığı ve tembelliği bertaraf etmelidir. Günümüzdeki demokratik açılımlar ve teşvikler inşallah meyvesini kısa bir süre içinde verecektir. Zaten dünyanın içinde bulunduğu konjonktür de bunu gerektiriyor. Yani iç ve dış gelişmeler artık Cumhuriyet'in yegane yönetim şekli olması gerektiğini toplumlara dayatıyor. Bediüzzaman Hazretleri bu manayı yüz yıl önceden haber veriyor. Yani siz kendi gayretinizle demokrasiyi yakalamak yakalamaz iseniz şartlar ve gerçekler size zorla dayatacak demektedir.